Ay şimdi benim zamanım geldi.
Ay.
Çektiğim çilelerin.
O zaman sen bize atarsın.
Aynen, siz çekin.
Resim çekilmeyecek miyiz peki? Ben yukarı çıkıyorum çekmeye. Videoda.
Oo.
Bam diye arabayı koymuş.
Sen önüne bak çocuk. Sen şey yapma, yolu çekme. Ben sana gönderirim.
Ya konuşmayın da biz de kendimiz çekiyormuş gibi gidelim ya.
Wow wow wow. Görüntüye gel. Muhteşem. Renkler de çok güzel yalnız. Arkadaşlar daracık yollardan inmeye çalışıyoruz. İnanılmaz güzel bir manzara.
Görünce alır aklını başından. Ne yarar gitsen peşinde. Varken varken kalbinde başka bir insan. Bugüne değil kısmet, sonraki hayatında gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatında gel. Belki sana ne var istek. Bir sonraki hayatında gel. Elveda maalesef. Bir sonraki hayatında gel. Onu başla sahibine, başla onun sahibine. Yeter ki bir gün kum olduğunda gel deniz ol sahilinde. Kaybolan bikininin maviliğinde. Mamacita muy bonita konuşan dilinde. Sevişelim bedenlerimizin haricinde.
Sus sus konuşma bir dinle. Onu senin adın hala dilimde. Tarihi var onu bari silme. Sevişelim Bodrum sahilinde. Yeah, sahilinde. Sitemleri bırak oralar.